yetmiş yaşından sonra her yıl yaptırdığınız o rutin kontroller aslında size iyi gelmek yerine zarar veriyor olabilir mi? Biliyorum, hepimiz sağlıklı kalmak, olası bir problemi erkenden yakalamak isteriz. Doktor randevularına gideriz, testler yaptırırız ve ne olur ne olmaz diye düşünürüz. Aklımızın bir köşesinde hep o endişe vardır. Ya önemli bir şeyi kaçırırsak? Bu düşünceyle kendimizi bazen gereğinden fazla teste maruz bırakırız. Peki ya size söylenmeyen bir sır varsa? Ya o iyi niyetli adımlarınız aslında sizi gereksiz streslere, endişelere ve hatta fiziksel risklere sürüklüyorsa? Hayatın bu döneminde bedenimizin değiştiğini, önceliklerimizin de farklılaştığını kabul etmemiz gerekiyor. Genç yaşlarda çok faydalı olan bazı testler, yetmişli yaşlara geldiğimizde risk-fayda dengesini tamamen değiştirebilir. Gereksiz bir test sadece zamanınızı ve paranızı almakla kalmaz, aynı zamanda sizi yanlış bir teşhisin, gereksiz bir biyopsinin veya endişe verici bir sürecin içine çekebilir. Bu videoda yetmiş yaşından sonra sağlığınızı korumak için sıkça yaptırılan ama aslında faydadan çok zarar verebilecek beş tıbbi testi mercek altına alacağız. Bu bilgiler sizi şaşırtacak ve sağlığınıza bakış açınızı derinden etkileyecek. Videonun sonuna kadar izleyin çünkü sonunda sizi gerçekten çok şaşırtacak bir bilgi bekliyor. Şimdi gelin o ilk teste bir bakalım. Bu test özellikle erkeklerin hayatında önemli bir yer tutar ve birçok sohbetin, endişenin konusu olur. Prostat spesifik antijen, yani P S A testi. Biliyorum, bu test prostat kanseri taraması için yıllardır standart olarak kabul ediliyor. Her yıl rutin kontrolünüze gittiğinizde doktorunuz bir de P S A bakalım der. Ve siz de itiraz etmezsiniz. Etmemelisiniz de aslında. Çünkü her doktorun kendi bakış açısı vardır. Ancak yetmiş yaşından sonra bu testin faydası potansiyel zararlarının yanında çok daha az önem kazanmaya başlıyor. Şöyle bir düşünün. Prostat kanseri genellikle çok yavaş ilerleyen bir kanser türüdür. Özellikle ileri yaşlarda teşhis edildiğinde çoğu zaman kişinin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkilemez ve yaşam süresini kısaltmaz. Yani birçoğumuz ömrümüzün sonunda başka bir nedenle vefat ederken aslında yıllardır vücudumuzda sessizce duran ama bize hiçbir zarar vermeyen bir prostat kanserimiz olduğunu öğreniriz. İşte tam da burada devreye aşırı teşhis kavramı giriyor.
Aşırı teşhis aslında kişiye hiçbir zaman zarar vermeyecek veya belirti vermeyecek bir hastalığın tespit edilmesidir. P S A testi sayesinde böyle bir kanser yakalandığında ne oluyor? Genellikle bir biyopsi öneriliyor. Biyopsi, invaziv bir işlem, yani vücuda girilen bir işlem. Enfeksiyon riski var, kanama riski var, ağrı var ve en önemlisi büyük bir endişe kaynağı. Sonra diyelim ki biyopsi sonucunda kanser tanısı kondu. Bu noktada doktorlar genellikle tedavi seçeneklerini sunar. Ameliyat, radyoterapi, hormon tedavisi. Tüm bu tedavilerin ciddi yan etkileri var. İdrar kaçırma, cinsel işlev bozuklukları, bağırsak sorunları gibi. Bu yan etkiler kişinin yaşam kalitesini derinden etkileyebilir. yetmiş yaşından sonra bu tedavilerin getireceği yük, o çok yavaş ilerleyen kanserin potansiyel tehdidinden çok daha büyük olabilir. Hayatı boyunca hiçbir sorun çıkarmayacak bir kanser için bu kadar ağır tedavilere maruz kalmak mantıklı mı? Özellikle de zaten belirli sağlık sorunları olan, başka kronik rahatsızlıkları bulunan veya genel sağlık durumu çok iyi olmayan kişiler için bu durum daha da karmaşık hale geliyor. Peki yetmiş yaşından sonra ne yapmalı? P S A testini tamamen bir kenara mı atmalıyız? Kesinlikle hayır. Burada önemli olan rutin ve asemptomatik taramanın faydasını sorgulamaktır. Eğer idrar yapmada zorlanma, sık idrara çıkma, kanlı idrar gibi prostat büyümesine işaret eden belirtileriniz varsa veya doktorunuz genel sağlık durumunuzu değerlendirirken başka bir risk faktörü görüyorsa, o zaman elbette testler yapılmalı ve gerekli adımlar atılmalı. Ancak sadece yaşım yetmişin üzerinde, o yüzden P S A baktırmalıyım düşüncesiyle hareket etmek gereksiz bir döngüye girmenize neden olabilir. Unutmayın, önemli olan uzun ve kaliteli bir yaşam sürmek. Bu da bazen bilmediğimiz şeylerin bildiğimiz şeylerden daha az zarar verebileceği anlamına geliyor. Doktorunuzla açıkça konuşun. P S A testinin sizin için ne anlama geldiğini, potansiyel risklerini ve faydalarını sorun. Kendi yaşam beklentinizi, genel sağlık durumunuzu ve yaşam kalitesi hedeflerinizi dürüstçe paylaşın. Belki de doktorunuzla birlikte bu testin sizin için gerçekten gerekli olup olmadığına karar verebilirsiniz. Belki de belirtileriniz olmadıkça ve yaşam kalitenizi etkileyen bir durum gelişmedikçe bu testi atlamak hayatınızdaki endişe ve gereksiz müdahale yükünü azaltacaktır. Bu doktorunuzla bir diyalog meselesidir. Tek taraflı bir karar değil.
Sizinle birlikte sizin için en doğru yolu belirlemek doktorunuzun görevi. Ve unutmayın, her bireyin hikayesi farklıdır. Komşunuzun veya arkadaşınızın yaptırdığı testler sizin için uygun olmayabilir. Şimdi gelin kadınları da yakından ilgilendiren bir diğer testten bahsedelim. Şimdi de kadınların yakından bildiği, yıllarca rutin olarak yaptırdığı, belki de her yıl düzenli kontrole gitme nedenlerinden biri olan bir diğer önemli tarama testine gelelim. Mamografi. Meme kanseri, kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden biri ve mamografi de erken teşhis için kilit bir rol oynuyor, bu kesin. Ancak tıpkı P S A testinde olduğu gibi, yetmiş yaşından sonra bu testin faydaları ve potansiyel zararları arasındaki denge değişmeye başlıyor. Genç ve orta yaşlı kadınlar için mamografi hayat kurtarıcı olabilir. Çünkü bu yaş grubunda meme kanseri daha agresif seyredebilir ve erken teşhis gerçekten de tedavi şansını arttırır. Ancak yetmiş yaşından sonra durum biraz farklılaşıyor. Yaş ilerledikçe meme kanserinin büyüme hızı genellikle yavaşlar. Yani bir kanser tespit edilse bile bu kanser kişinin ömrü boyunca herhangi bir belirti vermeyebilir veya ölümcül bir hale gelmeyebilir. Tıpkı prostat kanserinde olduğu gibi burada da aşırı teşhis riski ortaya çıkıyor. Mamografide yakalanan küçük, yavaş ilerleyen lezyonlar genellikle kanser olarak sınıflandırılır ve bu durum gereksiz biyopsilere, ameliyatlara, radyoterapiye ve kemoterapiye yol açabilir. Bu tedaviler özellikle yetmiş yaşından sonraki bedenler için oldukça yıpratıcı olabilir. Yan etkiler arasında yorgunluk, ağrı, lenfödem, kalıcı skar dokusu ve hatta kalp sorunları gibi ciddi durumlar yer alabilir. Bu yan etkiler zaten yaşa bağlı olarak zayıflamış bir bedenin direncini daha da azaltabilir ve kişinin yaşam kalitesini düşürebilir. Dahası, mamografinin kendisi de yüzde yüz hatasız bir test değildir. Yanlış pozitif sonuçlar, yani aslında kanser olmadığı halde kanser şüphesi uyandıran görüntüler ortaya çıkabilir. Bu durum hastalar için büyük bir endişe, stres ve gereksiz ek testler anlamına gelir. Defalarca biyopsi yapılabilir. M R I veya ultrason gibi ek görüntülemeler istenebilir. Bu süreç kişinin psikolojisini derinden etkiler ve sağlıklı hasta kavramını ortaya çıkarır. Yani aslında hasta olmayan birinin yapılan testler sonucunda kendisini hasta hissetmesidir. Öte yandan mamografinin yanlış negatif sonuçları da olabilir. Yani kanser olduğu halde testin bunu göstermemesi. Bu da yanlış bir güven duygusu yaratabilir.
Peki bu durumda yetmiş yaşından sonra ne yapmalıyız? Tıpkı P S A testinde olduğu gibi burada da önemli olan rutin taramanın faydasını yeniden değerlendirmektir. Eğer memenizde yeni bir kitle fark ederseniz, deride bir değişiklik, akıntı veya koltuk altınızda şişlik gibi belirtileriniz varsa hiç vakit kaybetmeden doktorunuza başvurmalısınız. Bu belirtiler kesinlikle incelenmesi gereken durumlardır. Ancak belirti yokken sadece rutin olarak mamografi yaptırmak, özellikle genel sağlık durumunuz iyi değilse, ciddi başka sağlık sorunlarınız varsa veya yaşam beklentiniz kısıtlıysa tekrar gözden geçirilmelidir. Bu, doktorunuzla yapacağınız bir konuşma gerektirir. Doktorunuza yaşınız, genel sağlık durumunuz, daha önceki hastalıklarınız, aile geçmişiniz ve yaşam kalitesi hedefleriniz ışığında mamografinin sizin için ne kadar gerekli olduğunu sorun. Belki de kendinizi iyi hissettiğiniz sürece rutin mamografi yerine sadece kendi kendinize muayene ve doktor kontrolünde elle muayene gibi daha az invaziv yöntemlerle takip etmek sizin için daha doğru bir yaklaşım olabilir. Unutmayın, her testin bir riski ve bir faydası vardır. Başımız ilerledikçe bu denge hassaslaşır. Şimdi gelin bir başka yaygın tarama testine, bağırsaklarımıza bakalım. Şimdi sırada bağırsak sağlığı ile ilgili önemli bir test var. Kolonoskopi. Kalın bağırsak kanseri taraması için altın standart kabul edilen bu test, poliplerin ve kanserli lezyonların erken teşhisinde çok etkili. Genç ve orta yaş gruplarında bağırsak kanserleri genellikle daha agresif seyreder ve erken teşhis hayat kurtarıcı olabilir. Ancak yetmiş yaşından sonra tıpkı diğer tarama testlerinde olduğu gibi kolonoskopinin riskleri ve faydaları arasındaki denge yeniden ele alınmalıdır. Öncelikle kolonoskopi işlemi oldukça zahmetlidir. İşlemden önce bağırsakları tamamen temizlemek için özel bir diyet ve müshil kullanımı gereklidir. Bu hazırlık süreci özellikle yaşlı bireyler için oldukça yorucu ve dehidrasyona neden olabilir. Zaten başka sağlık sorunları olan, kalp yetmezliği veya böbrek sorunları olan kişiler için bu hazırlık süreci ciddi riskler taşıyabilir. İşlemin kendisi de anestezi altında yapılır. Anestezinin yaşlı bireyler üzerindeki etkileri gençlere göre daha farklı ve potansiyel riskleri daha yüksek olabilir. Kalp ritim bozuklukları, tansiyon düşmesi veya solunum problemleri gibi komplikasyonlar görülebilir. En ciddi risklerden biri ise bağırsak delinmesidir. Nadir de olsa kolonoskopi sırasında bağırsak duvarında delinme meydana gelebilir ve bu durum acil ameliyat gerektiren ciddi bir komplikasyondur. Yaşlı ve kırılgan bireyler için böyle bir komplikasyonun sonuçları çok daha ağır olabilir. İyileşme süreci uzayabilir ve hatta hayati tehlike arz edebilir. Ayrıca yetmiş yaşından sonra teşhis edilen kalın bağırsak kanserleri genellikle daha yavaş büyür ve metastaz yapma olasılığı daha düşüktür. Tıpkı prostat ve meme kanserlerinde olduğu gibi Burada da aşırı teşhis riski mevcuttur. Yani kişinin ömrü boyunca hiçbir sorun çıkarmayacak bir kanserin tespit edilmesi ve bunun sonucunda gereksiz bir ameliyata veya tedaviye maruz kalması söz konusu olabilir. Düşünün, zaten bağırsak fonksiyonları yaşla birlikte değişebilir, bazı kronik rahatsızlıklar sindirim sistemini etkileyebilir. Bu kadar zahmetli ve riskli bir testin kişinin kalan yaşam süresi ve yaşam kalitesi üzerindeki potansiyel faydasının ne kadar olduğu sorgulanmalıdır. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Kolonoskopiden tamamen mi vazgeçmeliyiz? Yine hayır. Eğer dışkınızda kan görüyorsanız, açıklanamayan bir kilo kaybınız varsa, bağırsak alışkanlıklarınızda ani ve kalıcı değişiklikler yaşıyorsanız, sürekli karın ağrınız veya yorgunluğunuz varsa, bu belirtiler kesinlikle bir doktor tarafından değerlendirilmelidir. Bu durumlarda kolonoskopi teşhis için vazgeçilmez olabilir. Ancak belirti yokken sadece yaşınız gereği rutin olarak kolonoskopi yaptırma kararı, özellikle genel sağlık durumunuz iyi değilse, diğer kronik hastalıklarınız varsa veya yaşam beklentiniz kısıtlıysa, doktorunuzla çok detaylı bir şekilde konuşmanız gereken bir konudur. Doktorunuzla kolonoskopinin potansiyel risklerini ve faydalarını sizin kişisel sağlık durumunuz ve yaşam kalitesi hedeflerinizle birlikte değerlendirin. Belki de daha az invaziv tarama yöntemleri, örneğin dışkıda gizli kan testi gibi yöntemler sizin için daha uygun olabilir. Bu testler pozitif çıktığında kolonoskopiye yönlendirebilir ama en azından ilk basamakta gereksiz bir riske girmekten sizi kurtarabilir. Karar verirken sadece kanserden korunma değil, aynı zamanda hayat kalitenizi koruma ve gereksiz streslerden kaçınma hedeflerinizin de olduğunu unutmayın. Sağlıklı yaşlanmak her zaman en fazla tıbbi müdahaleyi almak anlamına gelmez. Bazen en iyi karar hiçbir şey yapmamak veya daha az müdahale etmek olabilir. Şimdi gelin diğer iki teste ve genel bir bakış açısına geçelim. Şimdi gelelim dördüncü ve beşinci testlerimize. Aslında bunlar tekil bir testten ziyade belirli bir yaklaşımı ve bir dizi testi temsil ediyor. Dördüncüsü, özellikle belirli bir şikayetiniz yoksa, doktorunuzun uygun gördüğü durumlar dışında içim rahatlasın diye yapılan gereksiz tüm vücut taramaları ve gelişigüzel check-up'lardır. Beşincisi ise şeker hastalığı gibi kronik hastalıklarda, özellikle yetmiş yaşından sonra uygulanan aşırı sıkı kontrol ve hedeflerdir. Önce gereksiz tüm vücut taramaları ve gelişigüzel check-up'lara bakalım. Biliyorum hepimiz sağlıklı olduğumuzdan emin olmak isteriz. Bu yüzden bazı kişiler hiçbir şikayeti olmasa bile ne olur ne olmaz diyerek tüm vücut M R'ı, P E T C T gibi ileri görüntüleme testlerini veya çok kapsamlı kan tahlillerini yaptırmak ister.
Genç yaşlarda belki bazı risk faktörlerini tespit etmek için faydalı olabilirler ama yetmiş yaşından sonra bu yaklaşım çok daha riskli hale gelir. Neden mi? Çünkü yaşımız ilerledikçe vücudumuzda tesadüfi bulgu denilen şeyler daha sık görülmeye başlar. Böbrekte küçük bir kist, karaciğerde masum bir lezyon, tiroidde küçük bir nodül. Bunların çoğu iyi huyludur ve hiçbir zaman bir soruna yol açmaz. Ancak bu testler yapıldığında bu tesadüfi bulgular ortaya çıkar ve genellikle daha ileri tetkik gerektirir. Küçük bir kist için bir biyopsi, masum bir lezyon için defalarca takip veya ek radyasyon içeren başka taramalar istenebilir. Bu, gereksiz endişeye, stres yüküne, ek masraflara ve bazen de gereksiz cerrahi müdahalelere yol açabilir. Düşünün, hayatınızın sonbaharında hiçbir şikayetiniz yokken tesadüfen bulunan ve aslında zararsız olan bir şey yüzünden endişeden uyuyamamak, doktor doktor gezmek veya gereksiz bir ameliyat geçirmek ne kadar yorucu olurdu? Bu testler aşırı teşhisin ve aşırı tedavinin en güzel örneklerinden biridir. Sağlıklı olmak her zaman en temiz raporlara sahip olmak anlamına gelmez. Bazen en iyi şey şikayetiniz yoksa vücudunuzu dinlemek ve gereksiz kurcalamalardan kaçınmaktır. Doktorunuzla düzenli kontrollerinizi yapın, risk faktörlerinizi konuşun ama her yıl tüm vücut taramaları yaptırmanın faydasını ve riskini çok iyi değerlendirin. Genellikle hedefe yönelik ve belirtiye dayalı testler rastgele yapılan taramalardan çok daha etkilidir. Şimdi de son konumuz olan şeker hastalığı gibi kronik hastalıklarda aşırı sıkı kontrol hedeflerine gelelim. Diyelim ki şeker hastasısınız ve yıllardır ilaç kullanıyorsunuz. Genç yaşlarda kan şekeri seviyenizi belirli bir seviyede tutmak, uzun vadeli komplikasyonları önlemek adına çok önemlidir. Ancak yetmiş yaşından sonra bu hedefler yeniden gözden geçirilmelidir. Biliyorum, doktorlar size belirli bir H B A bir C yirmi ortalama kan şekeri hedefi verebilir ama bu hedefin sizin için ne kadar sıkı olması gerektiği yaşınıza ve genel sağlık durumunuza göre değişir. Aşırı sıkı kan şekeri kontrolü özellikle yaşlı bireylerde hipoglisemi denilen kan şekerinin tehlikeli derecede düşmesine neden olabilir. Hipoglisemi, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, düşmeler ve hatta komaya kadar gidebilen ciddi bir durumdur. yetmiş yaşından sonra düşmelerin sonuçları çok daha ağır olabilir. Kırıklar, hastanede yatış ve uzun süreli bağımlılık anlamına gelebilir. Hatta hipoglisemi kaynaklı kalp sorunları da yaşanabilir. Yani şeker seviyenizi mükemmel tutmaya çalışırken aslında daha büyük risklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu bir paradokstur. Hedef yaşam kalitesini arttırmak ve komplikasyonları önlemekken aşırı sıkı kontrolün kendisi yeni komplikasyonlara yol açabilir. Peki bu durumda ne yapmalı?
Diyabetiniz varsa doktorunuzla konuşun. Kan şekeri hedeflerinizin sizin yaşınıza, genel sağlık durumunuza, diğer kronik hastalıklarınıza ve yaşam beklentinize uygun olup olmadığını sorun. Belki de biraz daha esnek bir kan şekeri hedefi sizin için daha güvenli ve yaşam kalitenizi arttırıcı olacaktır. Önemli olan kan şekerinizin çok yüksek seyretmesini engellemek ve belirti verecek seviyelere inmesini önlemektir. Ama onu genç bir yetişkindeki gibi mükemmel seviyelerde tutmaya çalışmak bazen gereksiz riskler almanıza neden olabilir. Unutmayın, tedavi hastalığı yönetmek içindir. Kişiyi hasta etmek veya hayatını zorlaştırmak için değil. Bu, diyabet yönetimi kadar tansiyon ve kolesterol gibi diğer kronik hastalıkların yönetiminde de geçerlidir. Bazen daha azı daha çoktur prensibi, özellikle yaşlılıkta sağlığımızı korumanın anahtarı olabilir. Sevgili dostlar, bugün yetmiş yaşından sonra gereksiz olabilecek ve hatta faydadan çok zarar verebilecek beş tıbbi testi konuştuk. Rutin P S A ve mamografi taramaları, kolonoskopi, gereksiz tüm vücut taramaları ve şeker hastalığında aşırı sıkı kontrol hedefleri. Bu testleri tamamen bir kenara atın demek değil bu. Aksine demek istediğim şudur: tıbbi kararlarınızı alırken sadece hastalığı değil, tüm yaşamınızı, yaşam kalitenizi, beklentilerinizi ve risk toleransınızı da göz önünde bulundurun. Her bireyin sağlığı kendine özgüdür ve bir başkası için doğru olan bir test veya tedavi sizin için aynı olmayabilir. Sağlık yolculuğunuzda en önemli pusulanız, kendi bedeniniz ve tecrübeli, size gerçekten kulak veren bir doktorla kurduğunuz o güven ilişkisidir. Doktorunuzla konuşmaktan çekinmeyin. Sorular sorun, endişelerinizi dile getirin ve kararları birlikte alın. Unutmayın, küçük değişiklikler, doğru kararlar sağlığınızda ve mutluluğunuzda büyük farklar yaratabilir. Sağlıklı yaşlanmak, her zaman en çok testi yaptırmak veya en sıkı tedavi rejimlerini uygulamak anlamına gelmez. Bazen en iyi şey, bedeninizi dinlemek, gereksiz müdahalelerden kaçınmak ve hayatın tadını çıkarmaktır. Önemli olan huzurlu, ağrısız ve mümkün olduğunca kaliteli bir yaşam sürmektir. Bu videodaki bilgiler hakkında ne düşünüyorsunuz? yetmiş yaşından sonra yaptırmayı bıraktığınız veya sorgulamaya başladığınız başka testler var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın, düşüncelerinizi merak ediyorum. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla değerli bilgi ve tavsiyeyi kaçırmazsınız. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Kendinize iyi bakın.